Ay, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Toca Boca oynayacağız. Her zamanki gibi. Ay, Aden'in odasına başladık arkadaşlar. Aden bugün kreşe gidiyor. Ablaları okulda. Aden evde yatıyor. Şimdi annesi kaldıracak. Aden kreşe gidecek arkadaşlar. Aden kızım. Günaydın anne. Bugün kreşe gideceğim. Çok heyecanlıyım. Kreş acaba nasıl bir yer? Luna Park gibi mi? Sen Luna Park'a hiç gitmedin benim prensesim. Ama belki izleyiciler bir 40 like falan 40 like yaparsa bu videoya, bir de 40 abone yaparlarsa bilmem belki Luna Park satın alırım. Kim bilir. Ama beğeniler gelecek, anlaştık mı? Anne kreşte süslü giyinmeliyim değil mi? Evet prensesim. Arkadaşlar isterseniz sizinle beraber kıyafet yapalım. Aden'e onu giydirelim. Silmem gereken bazı kıyafetler var. Onları sileyim öyle yapalım. Bunu sileceğim mesela. Başka silecek bir şey yok gibi geliyor. Evet. Aden'e, küçük Aden'imize küçük bir kıyafet yapalım. Bir tane de şortlu yapalım. Ya da etekli yapalım. Bence böyle şortlu olsun. Bakın güzel oldu gibi. Ay. Yok. Ay çok kötü şeyler var. Başka bir tane daha yapalım arkadaşlar. Aden'e ev takım yapalım mı? Ev için uyku vakti. Çok komik oldu biliyorum. Bu ne? Hadi geçsin. Sıra bende. Şunu at. Ben yeni kıyafetler atacağım.
Oo. Ben hazırım anne. Hadi şimdi kahvaltı edelim. Ablamlar okuldalar. Şimdi yarım saate dönecekler. Zaten biz çıkana kadar ablamlar dönmüş olurlar kızım. Hadi hadi hadi. Yukarıdan almak istediğin bir oyuncağın varsa al. Tamam anne. Annem bir oyuncak dedi. Ama ben en sevdiğim tatlı oyuncaklarımı alacağım. Şunu seviyorum. Sonracığıma bunu seviyorum. Bunu seviyorum. Ve bu çileği seviyorum. Bir de şu böyle bir tane vardı karidesli. Onu seviyorum. Bunları alacağım. Aydır. Gelenler beni beğensinler. Okula gidiyorum Daline. Mis gibi kokarım Daline. Anne aldım. Oo, ben tahmin etmiştim. Hadi gel gidelim kızım. Tut elimi. Kahvaltı etmedim anne, haberin varsa. Evet, beslenme çantanı. Eğer dışarılarda, başka yerlerde, okulda unutursan tabii olacağı budur. Değil mi Adencim? Değil mi prenses? Anne hani bana şeyin Atilla'sınkinin aynısını alacaktım. Yani Atlas'ınkinin. Alacağım dedim ya. Şunu.
Bir şey uzattıkça uzatıyorsun ya. Sinir oluyorum. Ablan haklı neden böyle davrandın? Bıktı senden ablan. Sen niye saçını toplamıyorsun anneciğim? Saçımı niye toplayayım? O zaman havalı olamam değil mi? Yani haklıyım değil mi arkadaşlar? Çok bilmiş ya bak. Dur bekle, tuz katmadım. Yemezsin sen. Çantam nerede? Ay ver bana çantanı, sen yürüyerek gel. Şaka yaptım. Gel ikimiz de arabayla gideceğiz. Ama karşıdan karşıya gideceğimiz için. Arkadaşlar şu gördüğünüz yeşil araba bizim zannedin, tamam mı? Bu yeşil araba bizim. Ama dur oraya gitmiyor. Pembe araba bizim arkadaşlar. Görüyor musunuz şunu? Şuraya da vazgeçtim. O ikide bir dönüyor. Şu arkadaşlar okula gidiyor. Geldi. Gelirken beslenme çantanı getir, tamam mı anneciğim? Giteyim anne, giteyim. Buradan bir vatandaş bulalım, çocukların öğretmeni olsun. Arkadaşlar kim olsun vatandaşımız? Böyle güzel tatlı bir kız olsun bence. Kız olsun. İsterseniz onu sizinle beraber yapalım. Ne dersiniz? O. Buradan sileceklerimi de sileyim. Buradan başka sileceğim yok. Buraya güzel bir öğretmen yapalım. Öğretmenimiz kız olsun demiştik. Nasıl Bir olsun acaba? Şöyle saçı olsun mu? Böyle olabilir aslında. Bakın dedim size çok güzel oldu. İsmi ne olsun? Yorumlara yazın. Ben şimdilik bir şey koyacağım. Şimdilik ismini karar verelim beraber. Ne olsun? Aleyna olsun. Vazgeçtim, Aleyna olsun. Bence ismi Elisa olsun. Elisa. Güzel bir isim değil mi? Elisa. Bence Elisa olsun arkadaşlar. Şöyle güzel elbisesi olsun, değil mi? Bu olsun ya. Bir tane de tacı olsun. Ne saçma diyorum. Aa, tamam bak bu güzel. Ay çok güzel bir öğretmen oldu bence. Değil mi arkadaşlar? Oo, sınıf erken gelmişsin tatlım. Evet öğretmenim, ben de derim ki arkadaşlarım gelmeden oyuncaklarla oynayayım. Belki sevinirim dedim. Yaramaz seni. Diğer arkadaşların nerede? Hocam onlar gelirler. Hocam ne? Senin ablan öğretmene ne diyor? Hocam diyor öğretmenim. Sen Ben çok küçükken çok güzel hikayelerim vardı benim tatlım. Anne, şimdi dedim beğen şey. Hatırladım, sen de bu okulda okuyordun anne. Evet tatlım, ben de bu okulda oynuyorum. Hatta benim abimin oyuncağı burada kalmıştı. Sorarım belki, alırım senin orada oyuncak. <gasps> Beren canım. Ya sen burada mı çalışmaya başladın? Evet, çok küçüktüm, büyüdüm. Burada çalışıyorum artık. Seninkinin oyuncağı burada, vereyim mi? Abimin mi? Evet saklıyordum ben. Ver ver, ben şeye hediye edeceğim. Aden'e hediye edeceğim. Adencim, kaplan senin olsun mu? <gasps> Bu benim uyku ayıcığım artık. Adencim, çantanda neler var? Oyuncak. Bir de oyuncak getirme, tamam mı? Burada bir sürü oyuncaklarımız var bizim. Öğretmenin hakkı Adencim. Şimdi öğretmeniniz sizi oturacak, izleyecek. Güzel dur, tamam mı? Dinle öğretmenim. Ve ben buraya yeni gelen herkese emzik hediye ediyorum. Diğerlerine de emzik hediye ettim. Ama kutu olarak kardeşlerinize verebilirsiniz. Çünkü çoğunuz, neredeyse çoğunuz emzik kullanmıyorsunuz. Ama ben sana bu tatlı ayıcığı vermek isterim. Öğretmenim, bebek değilim. Bu yüzden istemiyorum, kalsın. Tamam. Ama belki ablama hediye edebilirim. <laughs> Saçmalama bence. Neyse, seni öğretmenine yalnız bırakayım. Üzme, tamam mı öğretmenini? Dinle. Ömrüm bir şey olursa beni ararsınız. Hadi kolay gelsin size. Aa, hayır işte. Zor gelmez bana. Siz adını bilmiyorsunuz daha. Neyse, görüşürüz. Öğretmenim. Annem ne demek istedi? Hiçbir şey demek istemedi. Şimdi hadi gelin sizinle resim yapalım. Olur mu? Biz yaptığımız resimleri asıyoruz çocuklar. Şimdi herkes bir grup oluşturacak. O grup bir resim çizecek. Ben herkese bir görev vereceğim. Evet. Aa, 5 kişiyiz çocuklar. Biriniz tek olacak.
Evet Adencim, siz yani sen Arya ile eş ol. Öğretmenim Arya başka mı ülkeden? Evet canım. Merhaba. İngilizce konuşabiliriz istersen. Olur. Hello, my name is Aden. Hello, my name is Arya. Arya, seninle tanıştığıma çok memnun oldum. Gel beraber resim yapalım. Kız çizelim, olur mu? Olur. Şimdi bu renklerin hepsini kullanacağız. İlk siz arkadaşlarınızı bekleyin çocuklar. Boyalarımızdan bir tane olduğu için bir dahakine kırtasiye alışverişi yaparak gelin, tamam mı? Tamam öğretmenim. Öğretmenim bakın. Çok güzel olmuş çocuklar. Bravo. Şöyle asayım. Sıra diğer grupta çocuklar. Peki. Na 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 na. Bitti öğretmenim. Tatlım çok güzel olmuş dinozorun. Bravo. Sıra bizde öğretmenim. Siz asıl bizimkini görün. Şöyle sarı. Biraz mavi, biraz siyah. Oha ya, çok iyi oldu. <gasps> Çocuklar öyle kelimeler kullanmıyoruz. Çok ayıp. Ama resminiz çok güzel olmuş. Tebrik ederim. Şimdi uyku vakti. Hepinizin uykusu gelmiştir umuyorum. Hadi gelin bakalım.
Öğretmenim ben üstte yatabilir miyim? Tatlım ay dur bekle. Tabii ki yatabilirsin üstte. Öğretmenim benim annem üstte mi yatmıştı altta mı? Yoksa beşikte mi yatmıştı? Senin annen beşikte yatmıştı tatlım. O çok küçüktü. Öğretmenim. Teacher, teacher, teacher. Ben bazı kelimeleri bilmiyorum. Öğretmenim. Benim adım öğretmenim de bakalım. Öğretmenim. <laughs> Çok güzel öğretmenim. Bak artık öğretmenim diyebiliyorsun. Hadi uyanın. Çok güzel şeyleri öğreneceğiz sonra. Öğretmenim. Ben Aden'le beraber yatabilir miyim altında onun? Tabii yatabilirsin tatlım. İyi geceler. İyi geceler herkese. Arkadaşlar, arkadaşlar durun durun. İlk önce bir şey okuma yapacağız. Okuma yapacağız. Size kitap okuyacağım. Hadi gel biz minder alalım seni. Al bak ben bunu alayım. Sen de bunu al bak. Çocuklar bu minderleri sevmeyebilirsiniz. Okula yeni minderler gelecek. Onlardan vereceğim size, tamam mı? Çünkü bunlar hiç rahat değil çocuklar. Evet, kitabımız dinozorlarla ilgili. Bakın. Ve masal da böylece bitmiş. Çok güzeldi öğretmenim. Neyse iyi geceler arkadaşlar. Ay, ay benim yerim burası değil de. Yo ye. Hocam ben beşikte yatmam. Ben büyüdüm yo ye. Benim tatlı rapçim ama uyuman lazım. İyi geceler minik kuşlar. Hepsi uyudular. Ben de en iyisi uyudum. Zaten uyanınca biraz oyun oynayıp evlerine gidecekler. Şuraları toparlayayım çocuklar gelince güzel bulsunlar.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Ben kreşte uyku saati gelince hiç uyumazdım. Arkadaşlarımı korkuturdum. Ama eğlenirlerdi. Uy, biraz havalı alayım. Arkadaşlar. Ay bırakayım ya. Şimdi öğretmen kızar. Yatayım. Siz şimdi beni şey yaparsınız değil mi? Böyle yataktan getirirsiniz. Görürsünüz gününüzü. Aden'in yerinde yapmak istiyorum. Aden'den öcümü alacağım. Telefonu Aden'in eline vereceğim. İnşallah uyuyordur. Ay. Ay. Ay çocukları kaldırayım artık. Çocuklar hadi uyanın bakalım. Günaydın öğretmenim. Çocuklar benim telefonumu gören oldu mu? Hayır öğretmenim ama neden hala uyanmadım yani değil mi? Uyandır tatlım. Aa, öğretmenim Aden'de. Günaydın öğretmenim. Aden. Niye telefonumu aldın? Öğretmenim ben telefonunuzu almadım ki. Öğretmenim benim gözüm açık her şeyi gördüm. Tatlım. Ne oldu anlat bakalım.
Gelin şimdi suçunun kim olduğunu öğreneceğiz. Öğretmenim, Aden ilk önce bir şey yapmak için kalkmıştı. Galiba su içmek için kalkmıştı. Evet öğretmenim, su içmek için kalktım. Telefonumuz su içeyim derken yanlışlıkla yanıma telefonumuzu aldım. Sonra geri bıraktım ama. Sonra uyumaya devam ettim. Susar mısın, arkadaşın anlatıyor. Sonra öğretmenim bu arkadaş, ismini bilmediğim Ali Kerem. İşte Ali Kerem telefonunu aldı ve içinden fısıldadı. Ses, biraz sesli. Dedi ki siz beni üstte yatırmazsınız, beni bebek düşürürsünüz değil mi dedi. Sonra Aden'in yanına sizin telefonunuzu koydu ve açtı. Ben neden uyandım? Çünkü ben de su içmek için kalkmıştım. Bunu annene anlatacağım. Hatta şimdi arayacağım. Alo? Ayşenur Hanım. Oğlunuz, bir yere oturabilirsem. Oğlunuz bir arkadaşına kuru iftira attı. İftiranın kurusu mu olur canım? Ola ola ıslak iftira olur. Hanımefendi siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Gerçekten. Ne oldu anlatın bakayım, benim oğlum yapmaz öyle şey. Ali Kerem'im benim, aslan oğlum benim. İnanmıyorsanız anlatıyorum. Hatta çocuğunuza sorun. Ne? Eve gidince ben bir çırpı döverim onu. Hayır, bunu iletişimle çözeceksiniz. Ama okuldan uzaklaştırma alacak büyük ihtimal. Neyse ben kapatıyorum. Bir daha böyle bir şey duymayacağım. Evet çocuklar, velileriniz yavaş yavaş gelmeye başladı. Öğretmenim ben geldim. Hoş geldiniz. Çocuğuma kuru iftira atmış diye duydum. Evet, doğru duymuşsunuz. Kızım ne oldu? Anlat bana. Kim yaptı? Hayır hayır, yok bir şey. Çocuk arasında küçük bir şey olmuş. Zaten okuldan 10 gün uzaklaştırma aldı. İyi bari. Hadi gidelim çocuğum.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Sizleri çok çok seviyorum. Like bekliyorum. Like like like. Abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.